Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki kitap tanıttığımızdaki gibi yine kitap tanıtacağız. Bakalım babam nasıl kitaplar okumuş.
Merhabalar herkese. Bu arada herkese de iyi Ramazanlar diliyorum. Bu videoda size Nisan ayında okuduğum 14 tane kitabı tanıtmak istiyorum. Kitaplarım burada. Yaklaşık 3500 sayfa kadar. Aynı geçen videoda olduğu gibi yine okuduğum sırayla göstereceğim size. İlk kitabım Anton Çehov, 6. Koğuş. Bu bir novella. Çok kısa. Anton Çehov'un da en çok okunan, en beğenilen kitabı. Bu bir akıl hastanesindeki bir hasta ile o hastanenin başhekimi arasında geçen olaylardan ibaret. İkinci kitabım da yine Anton Çehov'un Martı. Bu tiyatro metni. Yine çok güzel bir eser. Yine ilk olduğu gibi ikincisiyle beraber sonu çok flash biten, sürprizle biten bir kitap. Üçüncü John Steinbeck, Fareler ve İnsanlar. Bu ay okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesi diyebilirim. İki tane arkadaşın hikayesi. Bir tanesi akıllı, bir tanesinin akli melekeleri çok yerinde değil. Kendisiyle ikisinin beraber Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çiftliklerde çalışıyorlar bunlar. Beraber birbirleriyle dolaşıyorlar, geziyorlar. O çiftlikten diğer çiftliğe geçiyorlar. Buralarda ücretli çalışıyorlar ama ikisinin de ileride bir çiftlik kurma hayalleri var. Bu hayallerine ikisi de sımsıkı sarılıyorlar. Ama bir tanesi dediğim gibi gittiği çiftliklerde başını devamlı derde sokuyor. Diğeri onun arkasını topluyor. Onu devamlı yola getirmeye çalışan arkadaşı. Bunun da yine sonu çok duygusaldı. Sıradaki kitap Albert Camus'un Düşüş. Bu da bir avukatın hikayesi. Avukat Hollanda'da bir barda kendi avukatlık hikayesini, başından geçen olayları anlatıyor. Bunları övünerek anlatıyor ama aslında çok da anlattığı şeylerin önüne övünülecek bir durumu yok. Bu bir kendi vicdanıyla hesaplaşması da diyebiliriz. Aslında kendi içinde yaptıklarından çok da hoşnut olmayan bir avukatın kendiyle yüzleşmesi diyebiliriz. Sıradaki kitabım George Orwell, Wigan İskelesi Yolu. Bu kitap iki bölümden oluşuyor. İlk bölümü George Orwell'ın çalışmış olduğu gazetedeki gazete için hazırlamış olduğu yazılar, röportajlar, gözlemler diyebilirim.
İngiltere'nin kuzeyindeki maden bölgelerine gidiyor George Orwell. Oralardaki aileleri ziyaret ediyor. Oralardaki yaşam şartlarını, gelir ve gelir düzeyini, ekonomik düzeyi gözlemliyor ve buradaki aldığı notları, yapmış olduğu röportajları gazeteye gönderiyor. Gazetelerde yayınlanıyor. Çok detaylı, ciddi incelemeler var. Halkın ne kadar zor şartlar içinde geçindiğini, aldıkları çok düşük maaşlarla ay sonunu getirmeye çalışıyor bu insanlar. Bunları anlatıyor. İkinci bölümü ise direkt yazarın sosyalizm üzerine düşünceleri. Yazarın kendisi zaten sosyalist bir yazar. Bunu saklamadan her yerde dile getiriyor. İkinci bölümü daha öznel bilgiler içeren, birinci kısmında daha nesnel, gerçekçi, gözleme dayalı bilgiler içeren bir kitap. Kurgu dışı bir kitaptı bu ay okuduğum. Jack London, Martin Eden belki bu ay okuduğum en güzel kitap diyebilirim. Tam bir şaheser, bir başyapıt, olağanüstü bir kitaptı. Çok beğendim. Yani kitabın adı ve kitabın kahramanı aynı. Martin Eden veya Martin Eden. Yazar olmak isteyen Martin Eden'in başından geçen bir hikayeyi anlatıyor. Kendi kalıbına sığmayan, kendi toplumunda dışlanmış, kendini yalnız hisseden, onun belli bir düzene girmesini, belli bir kalıba girmesini isteyen insanlara karşı bir duruşu sergiliyor. Hiçbir şekilde kendi yolundan dönmüyor. Israrla ne olmak istediğine karar vermiş bir insan gibi yolundan dönmeden, eleştirilere kulak asmadan belli bir amaca, belli bir hedefe kilitlenmiş bir şekilde hareket eden bir insanın hikayesi. Çok beğendim. Bunu herkese tavsiye ederim.
Çok güzel kitaplara benziyor hepsi.
Evet. Bu da bu ay okuduğum en küçük kitap diyebilirim. Dostoyevski'nin Timsah kitabı. Bu karı koca bir panayır gibi bir sergi alanındaki bir sergilenen timsahı gezmeye gidiyorlar. Orada timsah bir insanı canlı canlı yutuyor ve insan timsahın midesinde hayatta kalıyor. Burada bir metafor var Dostoyevski'nin. Yani yaklaşık kitap 45-50 sayfa kadar ama içindeki yani çok ciddi bir bilgi ve sorgulama gerektiren bir kitap. Bunu da çok beğendim. Bu kitap Virginia Woolf Dalgalar kitabı. Bu yazardan okuduğum dördüncü kitap diyebilirim ama yani en zorlandığım kitap bu diyebilirim. Yani Miss Dalloway ve Deniz Feneri kitabından sonra okudum bunu. Ama gerçekten bilinç akışı tekniğiyle yazılmış, belki de okunması en zor, anlaması, yani algılaması en zor kitabıydı diyebilirim.
Bu kitapta 6 tane arkadaşın hikayesi anlatılıyor. Bu 6 arkadaşın çocukluklarından başlayıp yani hayatlarının sonlarına kadar geçen dönemdeki birbirleriyle, hayatla olan ilişkileriyle ilgili akıllarından geçen, onları nasıl etkiledikleriyle ilgili, birbirlerinden nasıl etkilendikleriyle ilgili bir hikaye. Bunu da çok beğendim ama bunu herkese tavsiye edemem. Bu zor bir okumaydı, yoğun bir okumaydı. Bunu söylemem gerekir. Sırada bu ayki en az beğendiğim kitap diyebilirim. 5. Kurban. Jane Casey'nin polisiye türündeki romanıydı. Bu bir seri. Bu kitaptan 8 tane var. Kitaptaki belirtilen dedektifin ismiyle birlikte süren bir seri. Maeve Kerrigan isminde bir çaylak dedektifin hikayeleriyle birlikte yürüyor bu seri. Ama en az beğendiğim kitap bu diyebilirim. Yani kitabın başından alışılagelmiş klasik polisiye kitaplarındaki gibi sonunu beklemeden katilin kitabın hemen başından tahmin edebiliyorsunuz. 2 tane farklı cinayet geçiyor bu kitapta. Seri katilse yani en sonunda hiç olmayacak, hiç beklemediğiniz, hani bu mu yani, bu mu katil diyebileceğiniz kadar böyle sıradan bir katil çıkıyor. O yüzden bu ay en az beğendiğim kitap diyebilirim. 7 tane daha kitabı var serisi. Bilmiyorum onları okur muyum, okumaz mıyım? Bu ayki Türk Edebiyatı'ndan da okuduğum kitapta Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı. Bu hiçbir şey söylemeyeceğim yani bu kitapla ilgili. Türkiye'nin en çok okunan, en çok satılan kitabı. O yüzden zannediyorum herkes zaten okumuştur. Bir sonraki kitabım Franz Kafka Aforizmalar kitabı. Bunun içinde numaralandırılmış aforizmalar var. Birden başlayarak zaten her sayfada yaklaşık birkaç cümleyle geçen aforizmalar var. Yaklaşık bu kitabı zaten bir okumam yarım saat bile sürmedi. O yüzden dursun şimdilik, sonra alırız.
Babacığım ayrıca alayım mı yerden? Doğru.
Çelik Böyle Sertleşti. Nikolay Ostrovski'nin kitabı. Bu ay yine en beğendiğim kitaplardan bir tanesiydi. Yine okuduğum en hacimli kitaplardan da bir tanesiydi. Bu kitap bir dönem romanı diyebiliriz. Rusya'da geçen. Ekim devriminden önce 1917 Ekim, Rusya'daki Ekim devriminden önce başlayıp olaylar Ekim devrimi ve sonrasında gelişen olaylarla birlikte yazarın kendi yaşam hikayesiyle birlikte kurgulaştırdığı bir roman. Ukrayna bölgesinde geçiyor. Yazar da zaten orada doğumlu. Oradaki doğduğu yerdeki küçük bir yerde ama tren istasyonlarının çok geçiş kavşak noktası diyebileceğimiz bir yerde başlamış. O bölgesindeki İşte Kazak askerlerinin, Kazak atamanlarının işte işgalleri, Polonya askerlerinin işgalleri, Almanya'nın işgali ve sonrasındaki Beyaz Ordu, Kızıl Ordu arasındaki geçen mücadeleler. İşte yazarımız burada Kızıl Ordu saflarında savaşmaya başlıyor. Sonrası savaştan sonraki iç karışıklıklardan geçen sonrası dönemi de anlatan bir hikaye, roman. Bu çok beğendim diyebilirim. Yani yazar da Lenin nişanını almış. Buradaki yarattığı Korçagin karakteri de daha sonra sosyalist rejim için böyle modern ve model olmuş bir karakter diyebilirim. Bir kahraman diyebilirim. Çok genç yaşta ölüyor yazar zaten. 32 yaşında ölüyor. Savaşlarda aldığı yaralar ve darbelerle birlikte yani yataktan çıkamayacak bir hale geliyor ve en sonunda da kendi hikayesini romanlaştırmaya karar veriyor ve Çelik böyle sertleşti çıkıyor. Bu ve Çelik'e su verildi diye de bir versiyonu var. Öyle de bir baskısı var. Ben bu baskıdan okudum. Kitapta biraz yazım hataları, baskı hataları vardı ama yine de bu kitabın güzelliğini değiştirmedi. Çok beğendim bunu. Alexander Dumas, bildiğimiz Alexander Dumas'ın oğlu olan Alexander Dumas, aynı isim ve aynı soy isimli Kamelyalı Kadın kitabı. Bu bir aşk romanı, duygusal bir roman diyebiliriz. Zengin erkeğin fakir kadınla ilgili olan ilişkileri diyebiliriz. Dönemin Fransa'sındaki kadın erkek ilişkilerini ele alan bir kitap. Sosyal sınıf farklılıklarıyla birlikte de ele almış bir kitap diyebiliriz. Bunu da çok beğendim. Bu da yine sonu muhteşem bir sürprizle biten bir kitaptı. Bunu da tavsiye ederim herkese. Bu ayki son kitabımız da David Herbert Lawrence, Lady Chatterley'in Aşığı kitabı. Bunu da çok beğendim ama bu kitabı da yine herkese tavsiye edemeyeceğim. Uzun bir kitap, hacimli bir kitaptı ama kitabın içinde böyle cesur anlatımlar var diyebilirim. Yani herkese uygun olmayabilir. Yani bu yönüyle de kitap zamanın İngiltere'sinde yasaklanmış bir kitap. Yani orada veto yemiş, sansürlenmiş bir kitap. Yazarın yine benzer çok kitabı var. Yine bu kitapta da kadın erkek ilişkileri var. Buradaki de bir önceki Kamelyalı Kadın'da bahsettiğimin tam tersi. Burada da zengin bir lady ve fakir bir işçinin kadın erkek ilişkileriyle birlikte başlayan dönemin İngiltere'sindeki ve İngiltere'deki sanayi devrimiyle de birlikte alt metinleriyle birlikte oluşturulmuş bir roman. Kitabı beğendim ama dediğim gibi böyle herkese uygun olmayacak uzun paragrafları var kitabın. Bu da son kitabımızdı.
Evet arkadaşlar, buradaki kitaplarımızdan en fazla olanlar kalındı, değil mi babacığım?
Evet. Şimdi veda edelim istersen.
Olur.
Hadi vedamızı da sen söyle.
Videomuza like atmayı, yorum yazmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.